Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında hepimizin o çok sevdiği Hello Kitty'nin hayat hikayesini anlatacağım. Hiç gözüktüğü gibi masum değil ve arkadaşlar yepyeni güncelleme gelmiş. Bugün sizlerle birlikte onu inceleyeceğiz. Hemen giriyorum. Şimdi arkadaşlar girdim, hemen ben bakmak istiyorum. Bu gelmiş ama gerçek bana ya bir şey diyeceğim. Abi benim buradan sana sesleniyorum. Bilerek mi? Benim yani en sevdiğim yani paketi kom getirmişsin, bir de bu tabii. Saçını bunu seviyorum. Bilerek mi? Arkadaşlar bunun bedava alma şeyini bu arada hilesini söyleyeyim. Yeni bir hesaba girip yani veya şu an oynadığınız hesaptan kaydedilmiş olup buradan çıkış yapar yani basıp yeni bir hesap açıp oradan hani 100 zümrüt veriyorlar ya. Akşam ben bunların ama yani denedim ama 10. seviye olmamız gerekiyor. O yüzden 10. seviye olup da bunu alabilirsiniz. Sonra şu an yani annenizin babanızın telefonundan da girebilirsiniz. Ya da PKX en mantıklısı o, çünkü kendi hesabınızda olmuyor. Veya abla abi işte fark etmez. Oradan 10. seviye olup bunu alıp şu an bu kendi hesabınıza aktarabilirsiniz. Hem aynı zamanda yani binek de yapabilirsiniz böyle böyle. Bu şekilde dondurma arabası gelmiş. Ya bir saniye. Ay aşırı benziyor yalnız. Fark ettiniz mi arkadaşlar dondurma arabasının altın yerleri filan. Bir de bunun bu yeni gelen ev hayvanı. Vallahi dondurma yeni gelen ev hayvanı sığırıyor işte. Bir şey diyeyim mi? Yeni gelen ev hayvanı bana çok tanıdık geliyor bir yerden. Aha, orada. Bu güncellemenin başından beri oradaymış. Aa. <laughs> Neyse. Bu arada yeni gelen dans. Ne? 45 zümrüt mü? Çok yani alınmaz. O dans çünkü ben biliyorum. Bir de üçüncü en sevdiğim saça koymuşlar bile bile. Yeni bir şey var diyor.
Adı ne? İndirimlerde. Oo. Oo. Bunu alıyorum, yeşil takım. Ama ben roster tutuyorum. Cep. Oo. Güzel. Ya bana yakıştı. Güzel. Bana <laughs> yakıştı. Yani işte bakalım bu şekil. Aa, indirim gelmiş. Bu ne, 250 binlerde falan da. 150 bin olmuş. Alabilirim ama geriye 3000 TL'm kalır. O yüzden almak hiç istemiyorum. Başka yeni bir şey gelmemiş. Akaniş gelmiş. Bakalım. Yok, başka da bir şey gelmemiş. O zaman hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Hello Kitty'nin sırlarını açıklayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Diğer şeye de başlayacağım. Bu arada ben şunları da bir toplamak istiyorum. Çünkü yapmama çok az kaldı. Şu kısmı da bitirince tabii daha varmış ya. Neyse arkadaşlar, çok uzattık videoyu. Hemen geçelim. Kızım. Kızım hadi kalk. Of. Ya. Ya. Kalktım. Anne ya, sana bir şey diyeceğim. Benim çenem çok ağrıyor. Neredeyse konuşamayacağım. Kızım. Kızım. Kızım kalk. Kızım. Tamam kızım, bekle. Sen şöyle geç yat, geç geç. Oh, anne çenem. Doktor ne dedi? Ya kızım sadece küçük yani bir ne yani alerjik tarzı yani bir şeymiş, ben de bilmiyorum. Yani kızım sadece şu an bir ameliyat olacaksın, bu kadar, sonra hemen gideceğiz. Of tamam. Kızım ben gidiyorum. Git. 2 saat sonra.
Of, ben iyiyim. Çenem çok uyuşuyor konuşunca. Ah, annemle doktor konuşuyor. Bakayım. Dinleyeyim. Ya doktor bey, başka bir çözüm yok mu ya? Hiçbir çözüm yok mu? Maalesef yok. Kızınız bir ağız kanseri ve bunun bir çözümü yok. Hiç mi? Maalesef ki. Ameliyatı yapacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama hiçbir çözüm yok. Yine de biz sizin için deneyeceğiz. Ay, çok sağ olun. Peki kızım iyileşecek mi? Onu biz de bilmiyoruz. Eğer iyileşirse bu bir mucize olur. Çünkü zaten ağız kanseri olan herkes ve çözümü olmayan herkes genellikle ölür. Geçmiş olsun tekrar. Hı, tamam. Demek ki ben ağız kanseriyim. Neyse yatayım. Ah, anne. Efendim kızım. Ben ağız kanseri miyim? Kim dedi bunu? Duydum işte, doktor dedi. Ya kızım, evet. Ama ben çözümünü bulacağım. Hiç merak etme. Demiş annesi. Ve arkadaşlar, annesi kızını doktora götürmüş. Orada işe götürmüş. Sonra çıkmışlar. Annesi her yere gitmiş. Ama her yere gitmiş. Dualar etmiş. Her gün aylar yıllar olmuş. Sonrası bilinmiyor. Hadi bakalım izleyelim ve görelim. Ha bu arada hazır arkadaşlar, bu böyle duruyor. Alayım diyecektim. 45 liraymış bu. Allah'ım sen kızımı iyileştir. Uzun ömürler yaşat ya Rabbim. Elhamdülillah, elhamdülillah. La ilahe illallah.
Allah'ım sen kızımı iyileştir. Amin. Her yolu denemiş. Aylar geçmiş. Kızının durumu daha kötüleşmiş. Ayağa kalkabilecek hale gelmiş ve dayanamamış. Annesi artık şeytanla işbirliği yapmaya gitmiş. Ah, geldim. Şeytan. Şeytancık. Neredesin? Şeytan. Şeytancık. Seni yanıma çağırıyorum. Efendim? Benden bir şey mi istemiştin? Ah, evet. Şeytancık, lütfen senden yardım istiyorum. Lütfen kızımı kurtar. Ne istiyorsan yaparım. Benim kızım az kanser. Lütfen onu kurtar. Kızınızı iyileştiririm. Ama kızınızın adı ne? Kitty. Garip. Güzel bir ad. Ama karşılığında senden bir şey istiyorum. Bana bir figür yap ve o figürü, karakteri kullanan, anımsatan her şeyi, her kişiye ölüm bulacak. Çok kötü şeyler olacak ona. Bunu kabul ediyor musun? Bana bir karakter yapacaksın. Ama beni de anımsatan. Anladım. Tamam. Yeter ki kızımı kurtar. Ben hemen gideyim. Çalışmaları. Evet, yaptım. Çok güzel. Hemen gidip göstermeliyim. Şeytan. Şeytan yaptım. Al. Ver bakayım. Oo. Güzel bir karakter. Adı Hello Kitty. Çok güzel. Kitty benim kızımın adı. Hello da o. Yani merhaba Kitty. Beğendim. Öyleyse artık kızın 100 yaşına kadar yaşayabilir.
Gerçekten mi? Woohoo! Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugünkü videom bu kadardı. Hoşçakalın. Hele, bu arada bu gerçek arkadaşlar. Sonra şeytan da zaten yani sadece bir kızını kurtarması için bütün dünyayı tehlikeye atıyor. Ve arkadaşlar bu hikayede şöyle bir saçma bir şey var hikaye ama gerçek bir hikaye. Ya hikaye gerçek ama kendisi gerçek hayatta yaşanmamış. Yani saçma olan şey, şeytan diyor ya hani bu Hello Kitty karakterinin yaptığı karakterin kullanan, anımsatan herkes ölecek, kötü şeyler olacak. Kızının adı şimdi Kitty. Evet, bayağı yansıtıyor. Hello Kitty gibi renk yani işte <laughs> falan filan. Kızının ölmesi, kötü şeylere gelmesi gerekmiyor mu? Nasıl 100 yaşına kadar yaşayacak? O bana saçma geldi bir tek. Bugünkü videomuz bu kadar da hoşça kalın. Bay bay.